Mint olarak bir uzun sürdürülebilir bir iş planı oluşturmaya çalıştık. Bu iş planını uygulamayı hedeflediğimiz ana bir lokasyon belirlemeye çalıştık arkadaşlar. Mint'in herhangi bir projeyi bitirip kenara koymak diye bir derdi yok. Mint şehrin merkezine tutkuyla bağlıdır. Şehrin merkezinin Paris gibi, Londra gibi insanların saatlerce yürüyerek keyif aldığı bir merkez olmasını istiyor. Dolayısıyla da bu alanda kendisinin iddialı olabileceği bir koridor belirledi. Bu koridor Doğu kanadı Büyükdere Caddesi, Batı duvarı ise Haliç'le başlayıp Cendere ile süren bir koridor. Bu koridorda Mint 100-150 yıl, belki 200 yıl boyunca, hatta bir inşallah bu sefer bir Türk bulur, hep Kaliforniyalılar buluyor. Bu bir akıllı bir Türk 200 sene sonra ev yerine başka bir şey bulana kadar bu işi yapacak bu koridorda. Sürekli şehri daha güzel kılacak.
Mint, geçen yıl Mart ayında satışa sunduğu Mint Kağıthane projesini 2 ay gibi kısa bir sürede sattı ve bir yıl gibi kısa bir sürede de tamamlıyor. Mart ayında teslimlerimiz başlıyor. Tabii bunun haklı gururunu yaşıyoruz öncelikle. Ve bugünkü marka lansmanımızla birlikte de Mint Çağlayan tanıtım filminde de izlediğiniz gibi Mint Çağlayan projemizin de satışına başlıyor olacağız. Sefer Bey'in de az önce yine konuşmasında belirttiği gibi yıl içerisinde 3 tane ruhsatını aldığımız projeye de devam edeceğiz. Bunlardan bir tanesi yine Çağlayan'da, yeni açılacak olan Çağlayan durağının, metro durağının hemen yanı başında. Bir tanesi Perpa'nın tam karşısında Kağıthane'de E5'e 0 konumda. Bir tanesi de Şişli, merkeze çok yakın bir noktada. Çağlayan, tabii biz şehir apartmanları konseptiyle hazırladığımız projelerimizi tasarlarken, tasarladığımız projeleri hep kişilerin, mintlilerin ihtiyaçlarına göre tasarlıyoruz. Sokağa uyumlu olan bir mimari, sokaktan ayrı bir doku olarak düşünülmeyen bir mimari, altyapı bileşenlerini göz önünde bulundurmamız, tabii yine belirttiğimiz lokasyonlarda, merkezi lokasyonlarda ulaşım alternatiflerini göz önünde bulundurarak lokasyonları belirlememiz en önemli özellikleri Mint'in konut yaparken. Klasik ev ve apartman anlayışına da farklı bir bakış açısıyla geliyoruz. Yani burada sadece optimum metrekareli evler üretmekle kalmıyoruz. Bunun yanında Mintlilerin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak, Sefer Bey'in de dediği gibi anne babalarını en baş misafirleri olan anne babalarını ağırlayabilecek misafir odaları, tüm diğer işte konsiyerjde, valeyde o şekildeki diğer hizmetler ve Pilates stüdyolarında yer aldığı spor alanları, şehrin merkezinde başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayacakları, çıktıkları anda da sosyalleşebilecekleri bir yaşamdan bahsediyoruz. Böyle bir yaşam vaat ediyoruz. Apartmanlarımızda genel olarak 1+0, 1+1 ve 2+1 daire tiplerine yer veriyor olacağız. Ama yine apartmanlarımızın ve dairelerimizin modüler yapıları sayesinde de birleştirilme imkanlarıyla daha büyük dairelerde yaşamak isteyen insanlara da, kişilere de tabii ki daire alternatifleri sunuyor olacağız. Mint Çağlayan proje üzerine gelirsek 14 katlı bir bloktan oluşuyor. Florence Nightingale Hastanesi'nin hemen arkasında yer alıyor. 1+0 ve 1+1 daire seçeneklerimiz var. Toplamda 140 adet dairemiz var bu projemizde. Metrekarelerimiz 35 ile 77 metrekare arasında değişiyor. Minimum fiyatımız da 6.750 liradan başlıyor. Aslına bakarsanız şu anda lansmana özel bir kampanya olarak bu fiyattan çıkmayı düşündük. Baktığınızda gerçekten bölgede tek markalı konut projesi biz olduğumuz için bölgede değer yaratan da biz olacağız. Şu anda çok uygun kampanya koşullarımız da mevcut. Onlardan da bahsetmemiz gerekirse, bir defa her şeyden önce çok düşük aidatlı konutlar üretiyor olacağız. Bu giderler bizim apartmanlarımızda çok az olacak. Aynı zamanda da sadece ben projeyi sattım, yaptım, gidiyorum şeklinde bakmayacağız. Buranın yönetiminde de çok iyi bir şekilde yönetilmesini sağlayarak sürdürülebilir apartmanlar oluşturmak istiyoruz. Buna katkı olarak da teslim itibariyle satış bedelinin binde 5'i oranında 18 ay boyunca kira garantisi veriyor olacağız. Peşin alımlarda %15 lansman dönemi boyunca indirimimiz bulunacak. Kredi imkanlarımız 4 büyük bankadan sağlıyor olacağız. Kendi bünyemizde, şirket bünyemizde vadelendirme seçeneklerimiz olacak ve tabii ki en önemlisi kişiye özel esnek ödeme planlarımız da yer alacak. Eylül 2018'de de teslim ediyor olacağız Çağlayan projemizi. Çok pardon.